Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıkta da görmüş olduğunuz gibi YouTube'da yüzünüzü göstermeden nasıl para kazanabilirsiniz? Hangi içerikleri yayınlayabilirsiniz? Bunun hakkında konuşacağız ve ben size bu videoda tam 12 tane kanal fikri vereceğim, içerik fikri vereceğim arkadaşlar. Ve siz de bunların arasından kendinize uygun olanı seçerek YouTube'da artık yüzünüzü göstermeden içerik üretmeye başlayabileceksiniz. Bu videonun sizler için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden eğer işinize yararsa aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada yeni vlog kanalım açıldı ve ilk videomu yükledim. Açıklama kısmındaki linki kullanarak kanalıma gidebilirsiniz. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Şimdi videomuza devam edelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. YouTube'dan para kazanmak isteyen milyonlarca insan var. Ama bu insanların içerisinde yüzünü göstermek istemeyen veya yüzünü göstermekten utanan arkadaşlarımız var. Bunu biliyoruz. Ama bu arkadaşlarımızın asla umutsuzluğa kapılmaması gerekiyor. Çünkü şu anda YouTube'da yüzünü göstermeden milyonlarca izlenme alan bir sürü YouTube kanalı var. Ve bu kanallar gerçekten çok çok iyi paralar kazanıyorlar. Unutmamanız gereken bazı şeyler var. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar YouTube'da özgün bir kanalı büyütmek istiyorsanız, kendi ürettiğiniz içerikleri paylaştığınız bir kanalın büyümesini istiyorsanız bunun en az 2 veya 3 ay süreceğini bilmelisiniz. Çünkü eğer sıfırdan özgün bir kanal açtıysanız bu kanalın YouTube tarafından tanınması, YouTube'a entegre olması en az 2 ay sürer. Sıfırdan başlayan bir kanal istisnalar olsa bile hızlıca büyüyemez. Bu yüzden sabırlı olmanız şart. O zaman şimdi isterseniz YouTube'da yüzünüzü göstermeden yapabileceğiniz içerikler neler? Bunlara bakalım. Hemen ilkiyle başlayalım isterseniz. İlki bilgisayar ile ilgili eğitim içerikleri. Bu size nereden tanıdık geliyor? Tabii ki benim kanalımdan. Ben de arkadaşlar eğer benim kanalımın eski videolarına bakarsanız ben de yüzümü göstermeden nasıl yapılır videoları çekiyordum. Yani örnek veriyorum, Photoshop'ta şu nasıl yapılır veya YouTube'da para kazanma nasıl açılır gibi yüzümü göstermeden videolar yayınlıyordum. Ve eğer o videolara gidip bakarsanız yüz binlerce izlenme aldığını görebilirsiniz. Sizler de aynı şekilde video montaj, Photoshop, kripto para vesaire birçok konuda yüzünüzü göstermeden sadece ekran kaydıyla videolar oluşturabilirsiniz. Gelelim ikinci kanal fikrimize. İkinci kanal fikrimizde arkadaşlar nasıl yapılır videoları. YouTube'da mutlaka siz de görmüşsünüzdür, nasıl yapılır tarzında videolar çok izleniyor. Buna sadece nasıl yapılır dedim, herhangi bir konu belirtmedim. Çünkü siz neyi çekmek istiyorsanız onu çekebilirsiniz.
Tüm konuları kapsayan bir fikir. Örnek veriyorum, araba lastiği nasıl sökülür veya iPhone nasıl formatlanır vesaire. Bunun gibi yüz binlerce içerik fikri zaten sizin kafanızda oluşacaktır. Siz hangi konu hakkında nasıl yapılır videoları çekmek istiyorsanız onunla ilgili planlamanızı yapmanız gerekiyor tabii ki. Yani nasıl yapılır ile ilgili her şey bu fikrin içine giriyor. Gelelim üçüncü içerik fikrimize. Üçüncü de arkadaşlar ürün incelemeleri. YouTube'da mutlaka siz de izlemişsinizdir. Herhangi bir ürün almadan önce birçoğumuz YouTube'da o ürünün incelemelerini izliyoruz. Nasıl bir kalitesi var veya kutu içeriği neler gibi birçok şeyi öğrenmek için bu ürün incelemelerini izliyoruz. Benim de sizlere tavsiyem, eğer siz de ürün incelemeleri tarzı bir kanal yapmak istiyorsanız ama yüzünüzü göstermek istemiyorsanız kutu açılımı tarzında videolar yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde yüzünüzü göstermeden sadece bir ürünün incelemesini veya kutu açılımını yapabilirsiniz. Bence bu da en iyi fikirlerden bir tanesi. Gelelim dördüncü kanal fikrimize. Dördüncü kanal fikrimizde arkadaşlar hikaye anlatımları. Birkaç kez YouTube'da görmüştüm ve çok dikkatimi çekmişti. Sadece seslendirme yaparak herhangi bir şekilde kendi kameranızı koymadan bu tarz içerikler üretebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir kanal açıp ilginç hikayeleri anlattığınız, ilginç hikayeleri seslendirdiğiniz konsept oluşturabilirsiniz ve bence bu dikkat çekebilir. Tabi bu size uygun mudur değil midir onu bilmiyorum ama aramızda mutlaka bir şeyler seslendirmeyi seven veya hikaye okumayı seven kişiler vardır. Onlar için bu içerik çok uygun olacaktır. Şimdi isterseniz hemen diğer fikrimize geçelim. Diğer fikir de arkadaşlar, yani 5. fikrimiz gezi videoları. Şimdi diyeceksiniz ki hani gezi videolarında kendimizi nasıl göstermeyeceğiz? Şu an YouTube'daki seyahat kanalları, gezi kanalları hep kendilerini gösteriyorlar. Anlatmak istediğim tam olarak o tarz değil arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz çok gezen birisiniz ve yeni yerler keşfetmeyi, yeni şehirler görmeyi çok seviyorsunuz. Bunu paraya çevirebilirsiniz. Nasıl olacak? Gittiğiniz yerlerde arkadaşlar bir tane kameranız olacak tabii ki. Gittiğiniz yerlerde hiç konuşmadan sadece etrafı çekin, yürüyün, insanların arasına karışın ve bunları videoya kaydedin. Hatta bu şekilde yurt dışından da izlenme alabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'ye son yıllarda çok fazla turist geliyor arkadaşlar ve bu turistler büyük bir ihtimalle hani Türkiye'ye gelmeden önce burayla ilgili videolar izliyorlar. Videolarını çekeceğiniz ülkeye veya şehre gelecek turistlere rehberlik yapın daha doğrusu. Bu en mantıklı fikirlerden bir tanesiydi. Değerlendirebilirseniz ne güzel. Dolar ve euro kazanmak için de çok güzel bir seçenek. Değerlendirebilecekler için tavsiye ediyorum. Altıncı fikrimiz de arkadaşlar yemek videoları. Yemek videolarını da aslında nasıl yapılır kategorisine ekleyebilirdim ama eklemedim. Ayrıyetten anlatmak istedim.
Çünkü yemek dediğimiz zaman aklımıza çok farklı şeyler geliyor. TikTok'ta, YouTube'da vesaire artık Türklerin çok garip şeyler yaptığını görmeye başladık. En başta CZN Burak milyonlarca insana gerçekten hitap ediyorlar. Tabi onlar gibi olun demek istemiyorum. Hiç kendinizi göstermeden bir yemeğin nasıl yapıldığını gösterebilirsiniz. Örnek veriyorum, pilav nasıl yapılır? Çorba nasıl yapılır? Tabii ben şu an sallıyorum. Siz kendinize göre bunu üreteceksiniz. Ama asla şunu demeyin. Bunları zaten binlerce kişi çekmiştir. Benimki neden izlensin demeyin. Ben bunu demedim ve benim ilk videolarıma bakacak olursanız çok yaygın şeylerden bahsediyorum. Hatta YouTube kanalı nasıl açılır diye bile bir videom var ve o video yüz binlerce izlenme aldı. Yani diğer insanların yapmış olması sizin videonuzu geriye itmeyecektir. Sizin videonuz da izlenebilir. O yüzden yapılmış olan içerikleri de aynı şekilde kendinize uyarlayarak yapabilirsiniz. Belki de insanlar sizden izlemeyi daha çok sevecektir. O yüzden bu kafa yapısında olmayın ve yaygın olan içerikleri siz kendiniz yapın. Örnek veriyorum, omlet nasıl yapılır diye bir video çektiniz ve attınız. Bunu yapan zaten binlerce insan vardır. Hani şu an YouTube'a yazsak belki de yüzlerce karşımıza video çıkacak. Ama asıl önemli olan o çıkan videoların arasında sizin videonuz da olabilir ve izlenmeniz bu şekilde yükselebilir. Yemeklerle ilgilenen, yemekleri seven kişiler de bunu mutlaka düşünsünler. Bu da sizler için çok güzel bir fırsat. Gelelim 7. fikrimize. 7. kanal fikrimizde arkadaşlar bilgi videoları. Nasıl bilgi videoları? Size örnek olarak birkaç tane kanal ismi söyleyeceğim. Birincisi Yoksa Duymadın Mı kanalı. İkincisi de Her Şey Dahil kanalı. Bu kanalları eğer incelerseniz benim ne anlatmak istediğimi anlarsınız. Bu kanallar bilgi içerikleri üretiyorlar ama sadece arkada bir seslendirme var. Tabi bu içerikleri yapabilmek için en azından orta düzeyde video montaj bilmeniz gerekiyor. Çünkü bazı görsel efektler var veya slaytlar var. Bunları yapmayı öğrenmeniz lazım ama çok zor değil. Bilgi videolarıyla da kendinizi göstermeden, yani yüzünüzü göstermeden sadece sesinizle içerikler üretebilir ve YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Şu anda bilgi içeriği üreten çok fazla kanal var. Eskiden bu kadar yoktu. Hatta Ruhi Çenet'in de ilk videolarına bakacak olursanız o da başlarda kendisini göstermiyordu. Şimdi geçelim 8. fikrimize. 8. fikrimizde arkadaşlar animasyon videoları. Evet, animasyon dediğimiz zaman bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Animasyonu arkadaşlar tabii ki bilmeniz gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Animasyon eğer yapabiliyorsanız bunu kesinlikle değerlendirin. Çünkü size şöyle bir bilgi vereyim. YouTube'da şu an en çok izlenen kanallar Çocuk kanalları arkadaşlar ve çocuk kanallarının birçoğu animasyon yapıyorlar, çocuk şarkıları yapıyorlar vesaire. Bu tarzda çocuklar için animasyonlar yapabilirsiniz veya isterseniz yetişkinler için de animasyonlar yapabilirsiniz. Ben şu an animasyon diyorum ama animasyonun konusunun ne olduğu önemli değil arkadaşlar. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Kendi belirlediğiniz konularda animasyonlar yapabilirsiniz. İster çocuklar için, ister yetişkinler için. Bu tamamıyla size kalmış ama animasyon videolarının, tekrar söylüyorum, izlenmeleri gerçekten çok yüksek olabiliyor. Çünkü eğer çocuk içeriği üretecekseniz çocuklar animasyonları çok seviyor ve baştan sona izliyor. Gelelim diğer kanal fikrimize. Diğer arkadaşlar oyun videoları. Fark ettiniz mi bilmiyorum ya da izliyor musunuz bilmiyorum ama Minecraft kanallarının birçoğunda kanal sahipleri kendilerini göstermiyorlar. Yani yüzlerini göstermiyorlar. Ve tekrar fark ettiniz mi bilmiyorum ama o kanallar milyonlarca izlenme alıyor. Tabi bazı oyunlar var. O oyunlarda kendinizi göstermeniz gerekiyor. Çünkü insanlar sizin tepkileriniz için belki o videoyu izliyorlar. Ama Minecraft gibi oyunlarda mesela kendinizi göstermeniz gerekmiyor. Birçok büyük kanal kendini göstermiyor. Dediğim tarzda bir oyun kanalı da yüzünüzü göstermeden yapabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer fikrimize, podcast kanalı. Podcast kanalı nedir? Eğer daha önce duymadıysanız veya izlemediyseniz, genellikle bu içerikte kanal sahibi bir konu hakkındaki eleştirilerini, yorumlarını veya fikirlerini videoda seslendirmeli bir şekilde anlatıyor. Son zamanlarda bu tarz kanallar da çok fazla olmaya başladı. Örnek olarak zaten siz de biliyorsunuz, sadece Enes kanalı var. Eğer ben sık sık video atarım, gündemdeki tüm konular hakkında fikrimi açıkça söyleyebilirim ve seslendirme yapmayı da seviyorum diyorsanız siz de bir podcast kanalı açabilirsiniz ve eleştirilerinizi, yorumlarınızı insanlarla paylaşabilirsiniz. Diğer kanal fikrimize geçelim. Diğeri de arkadaşlar müzik kanalı. Evet, birçoğunuz belki de tahmin etmişsinizdir. Eğer müzik yapabiliyorsanız, yani altyapı, beat, bunları yapabiliyorsanız kanalınızda meditasyon şarkıları olarak veya çocuk şarkıları olarak paylaşabilirsiniz. Meditasyon ve çocuk şarkıları çok fazla izleniyor arkadaşlar. Belki siz de görmüşsünüzdür. Hani yüz binlerce, milyonlarca izlenme alan şarkılar var. Hatta isterseniz bunları yabancı bir başlıkla, yabancı bir kanal içerisinde paylaşarak dolar ve euro kazanmanız da mümkün olabilir. Ama tabii bunu yapabilmek için de sizin en azından orta seviyenin biraz daha üst seviyesinde müzik yapabiliyor olmanız gerekiyor. Gelelim diğer kanal fikrimize. Diğeri de arkadaşlar liste videoları. Büyük bir ihtimal zaten siz de YouTube'da görmüşsünüzdür. Örnek veriyorum, en iyi 10 araba veya en güzel 5 ev veya en fakir 3 ülke gibi videolar.
Bu videoları da yapmak için yine kendi yüzünüzü göstermenize gerek yok. Bilgi videolarında olduğu gibi sadece arkaya kendi seslendirmenizi koyarak ve güzel bir görüntü slaytı oluşturarak bu içerikleri oluşturabilirsiniz. Bu içerikler de YouTube tarafından tanındığı zaman çok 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 yüksek izlenmeler alabiliyor. Bu içeriği de değerlendirmenizde fayda var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizlere tam 12 tane içerik fikri verdim. Bunların arasından kendinize uygun olanı seçerek sizler de kendi yüzünüzü göstermeden YouTube'da içerik üretmeye başlayabilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.